Selam millet, ben Enes. Umarım iyisinizdir, keyfiniz yerindedir. Bugün Fenerbahçe kadrosu ile oynayacağız. İşte benim bugünkü Fenerbahçe kadrom arkadaşlar. Ee, üçlü savunma, Serdar Aziz, Gustavo Henrique ve Szalai görüyoruz. Aslında şöyle yapsak daha iyi olur. Aynen bu şekilde merkezde Szalai olursa daha iyi olur diye düşündüm. Hatta şöyle de yapalım. Serdar Aziz'i sağ tarafa aldım arkadaşlar. Ee, William Arao'yu görüyoruz defans ortası, yani altı numarada, sekiz numarada Crespo var. Sol kanatta arkadaşlar Alioski'yi görüyoruz. Sağ kanatta ise Emre Mor var. Gücü biraz düştü Emre Mor'un. Çünkü sağ açık oynuyor normalde ama bu dizilişte maalesef sağ kanat oynadığı için gücü düştü ve Zayis aylar yıllar sonra ilk on birde, benim çok beğendiğim oyuncu. Yani bir orta saha bu kadar e, kreatif olur, yetenekli olur ancak. Ve çift forvette Batshuayi, Michy Batshuayi ve Valencia'yı görüyoruz arkadaşlar. Tabii ki kalede de Altay Bayındır oynayacak. Bakalım bugün İstanbulspor'la oynayacak. Acaba buna benzer bir kadro çıkartır mı Jesus? Merak ediyorum. Üçlü savunmayla oynar mı? Oynayabilir arkadaşlar. Bağlantı kontrol ediliyor. Rakibimiz gelecek. İnşallah biraz hızlı gelir. Ha, niye rakip gelmiyor diyecek olursanız çünkü milletin kadrosu güçlü. Yani doksan, doksan beş, doksan yedilik kadrolar. Ee, tabi benimki de tabi yani düşük olduğu için altmışlık oyuncular var. yetmişlik, seksenlik oyuncular olduğu için arkadaşlar eşleşme zor oluyor. Ama bulduk. Bu sefer çabuk buldu. Şükürler olsun. <laughs> Bakalım kim gelecek? Oo, Trabzonspor geldi. İstanbulspor gelse efsane olur da çok zor bir ihtimal tabi. <laughs> Denk getiremeyiz. Trabzonspor geldi arkadaşlar. Hemen kondisyon. Batshuayi niye böyle? Batshuayi. Oğlum çok kötü lan, Batshuayi ölmüş. E Batshuayi bu form ne senin? Formun yukarı bakması lazım lan. Evet, e, şimdi ne yapacağım? Formayı alalım. Bu forma iyidir. Tamam, güzel. Hemen deplasman yani e, Trabzon, işte Trabzonspor'un kadrosu bu. <laughs> Maradona var arkadaşlar. Lewandowski yüz. Choupo-Moting çok tehlikeli. Yani çift forvet oynuyor. Bu diziliş var ya, bir de çok zorluk çıkartacak gerçekten. E, çok zorlanacağım bir diziliş olacak. Acayip iyi bir kadrosu var arkadaşlar. Umarım güzel bir maç olur. Evet, atmosfer müthiş arkadaşlar. Şahane bir e, derbi diyelim. Derbi havası. <laughs> Normalde Gustavo Henrique sakat. Sakat mıydı? Şey cezalı. Ha, sakat. Normalde sakat. O oynamaz büyük, büyük ihtimalle. Ama ben yine de e, kadroya aldım arkadaşlar. Başka alabileceğim bir oyuncu yoktu yani. O yüzden o yüzden aldım yani. <laughs> O yüzden. Evet, karşılaşma başladı. Foden. Foden. Eyvah. Bravo Attila Szalai. Allah. Eyvah geldi gol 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 gol. Of, o ne?
Füze çıkardı adam. Füze çıkardı resmen. Daha ısınamadım. Başlayamadım. Başlayamadım abi. Başlayamadım. William Arao, Serdar Aziz. Süper. Emre Mor çok hızlı. Dikkat etmesi lazım Trabzonspor'un. Hocam faul yok mu? Zayt. Zayt çok güzel aldı. Emre Mor'a gelmedi. Ya var ya, kim ince olsa o golü yemezdik be. Gol geliyor. Michy Batshuayi yine kaçırmaya devam. Michy Batshuayi onu kaçırdı, bunu kaçırmıyor. Yine Beşiktaş'taki özelliklerini ortaya koydu. Michy Batshuayi. Ya o da kaçmaz ki be kardeşim ya. Aha gol yedim. Ee, sen oradan ya hayırdır ya. Ya öyle ben kaleye gitmene izin verir miyim? Zayt. Hayır. Alioski alır mı? Alioski aldı. Valencia. Enner Valencia nasıl kaçırdı onu? Bravo. Zayt. Emre Mor çok hızlı. Valencia vurdu kaleci. Kaleci Uğurcan Çakır mı oğlum? Kim lan? <laughs> Net kurtarışlar yapıyor. Emre Mor burada çok güzel gördü ama. Şimdi güzel bir orta gelecek bakalım. Kimden gelecek? Zalai ile açmam. Aha, Emre Mor açsın. Zalai'nin boyu uzun. Hani drone to- duran toplarda daha etkili bir oyuncu. O yüzden onu açtırmam yani. Hadi gol gelir buradan. Gol gelir. Gol gelir. Abi inanamıyorum. O, o nasıl kaçtı ya? Eyvah, gol de yiyeceğiz bu arada. Serdar Aziz. Serdar. Bravo Enrique. Serdar. Kaptan Serdar yapmışız lan. Hiç ona dikkat etmedim. Zayt'ın pasları harika. Batshuayi hocam. Batshuayi fol, fol yok mu? Çok e, baskı baskı yapmaya başladı Fenerbahçe derken Serdar Aziz'den hata ama hatasını telafi etti Serdar. Serdar müthişsin. Emre Mor çok kolay yoruluyor bu arada. Zayt'tan şık bir hareket ama başarısız.
Serdar. Aa. Bravo bravo, faul. Hocam tamam. Burada faul yapmamız çok önemliydi. Yani burada Crespo aferin. Faul yapmasaydın adam gidecekti zaten. Ki çok tehlikeli oyunculara sahip rakip arkadaşlar. O yüzden kaçırmamamız lazım. Gerekirse faul yapacağız. Vuracağız, kıracağız. Ama geçmeyecek adam. Alırız, alırız. Oha Foden. Hocam ama sen de yani düdüğü çalmaya alıştın. Sürekli çalıp duruyorsun. Olmuyor böyle bak. Oyuncular çok çabuk yoruldu ya. O oradan gol atamazsın kardeşim. Bu pes yirmi bir falan değil yani ha. Ah be. pes yirmi birde ne atıyorduk lan? Süper. Crespo. Emre Mor. Oğlum oyuncular kırmızı oldu be. Yoruldu ya. Hocam bitir. Oyuncuların dinlenmesi lazım hocam. Geliyor. Serdar Baba. Serdar Baba'dan müthiş bir müdahale geldi. bir bir. İlk yarı e, Fenerbahçe'nin net pozisyonları var. Rakibin sadece iki pozisyonu vardı. Onda zaten birini gole çevirdi. Orada da hani dondu yani. Hani e, bağlantı gittiği için tabi orada sıkıntı yaşadık. Golü yedik. Adam da bize roket attı zaten, onu o topu tutamazsın yani. İkinci yarı çok zor olacak. Çünkü benim oyuncular bayağı bir yoruldu. Fazla da dinlenememişler. Gustavo al o topu. Alırsın. Yedi Gustavo. Alioski. Alioski. Ya bu kadar kolay top kaptırma be. Oğlum nasıl düşüremedin onu? Nasıl faul yapamadık lan? Eyvah. Oha. Oradan gol yeseydim var ya. Serdar. Pası. Vilan Arao. İkinci yarı etkili rakip. Oo, hemen topu alıyorlar birader ya. Valencia. Baksana abi, adam yoruldu, koşacak dermanı yok. Baksana abi. Oyuncu değişikliği. Ha, kaptırma Gustavo Henrique bu maçta çok başarılı. Bakalım İstanbul maçında neler yapabilecek, neler yapacak. Almamız lazım ya. Burada top mu kaybedilir be? Zayt. Arda Güler oyuna girecek. Batshuayi.
Batshuayi. Enner Valencia. Müthiş geldi Fenerbahçe. Enner Valencia. Michy Batshuayi. Müthiş anlaşıyorlar. Harika bir gol. Çok iyi vurdu topa. Gerçekten müthiş vurdu. Bu kadar iyi bir vuruş beklemiyordum Valencia'dan desem yalan olur. Ee, João Pedro'yu alacağız. João Pedro'yu e, çok da e, ne bileyim Fenerbahçe'de olmadı gibi geliyor. Performansını gösteremedi. Ee, Samuel'i alıyorum arkadaşlar. Osayi Samuel. Ee, Ferdi Kadıoğlu mu? İrfan Can Kahveci'yi aldık. Ee, sonra Joshua King'i alacağım. Yani normalde hani gerçekte oynamayacak oyuncular tabii ki bunlar. Belli de olmaz yani, şimdi bir şey demeyeyim. Ee, ne olur ne olmaz belli olmaz Jesus'a. Jesus'un planlarını bilemiyoruz arkadaşlar. beş oyuncu değişikliğimizi de yaptık. Hepsini de hücumda yaptık. Ben zaten hücumda yapıyorum. Yani biraz e, mantığın dışına çıkıyorum burada. Hani savunmaya da dinlendirebilirsin falan. Hani orta sahadan da değişiklik yapabilirdim ama gittim hücumu değiştirdim. Kanatları değiştirdim. Ben seviyorum ya hücum değişikliklerini falan. Forvetleri değiştirmeyi daha çok seviyorum. Hani bir stoper değiştirmektense daha hoşuma gidiyor. doksan dakika hücum yapmak istiyorum. Gol geliyor bu arada arkadaşlar. Ama bir tane yiyeceğiz öyle ya. Hani bu ikinci deneyişi. Üçüncüde gol yiyebiliriz. İrfan. İrfan. Arda. Çok klas pas. Arda Güler. Abi Arda'ya da gol attıralım be. Bravo. Joshua King. Abi burada top kaybı yapılır mı ya? João Pedro. Joshua King. Hadi be, alsana o top. Bravo Arda. Eyvah geliyorlar. Abi geliyor geliyor abi geliyor. Bravo. Crespo. Joshua King. İrfan. Bravo! Zalai kırmızı kart yeme pahasına yaptı müdahalesini. Kırmızı kart çıktı. Zalai miydi o? Zalai diye gördüm ben. Yanlış mı gördüm? Mbappe yaptığı hareket kırmızı kart. Net bir kırmızı kart ama bunu yapması gerekiyordu. Takımı için yaptı. Atilla, Attila Zalai. Eyvah gol yemeyelim lan.
Hocam bitir be artık. Allah orta açarsa. Bravo, işte bu. Fenerbahçe iki bir kazanıyor. Müthiş bir maç çıkardı gerçekten. Bu kadroyla o kadroyu yenebilmek gerçekten kolay değil. Ar- Arda Güler değil mi bu? Alkışlıyor taraftarlar Arda Güler'i. Net bir oyun var. Şutlara baktığımızda altı şutumuz var. Rakibin iki şutu var arkadaşlar. Kaleyi bulan şutlarda beş şutumuz var ama sadece ikisini gole çevirebildik. Hiç kurtarışı yok Altay Bayındır'ın, e, rakibin kalecisinin iki kurtarışı var. Top kesmelerde Fenerbahçe önde. Top çalmalar eşit. Başarılı paslarda çok öndeyiz arkadaşlar. Daha çok pas yapmışız. E, rakip hiç faul yapmamış. Maçta hiç offside'a düşülmemiş. Müthiş bir maçtı. Harika bir maçtı. Fenerbahçe kadrosuyla oynadık. Gerçekten güzeldi. E, zevk aldık bayağı bir arkadaşlar. Ve oyuncuların güçleri de artıyor. Bu şekilde oyuncuların güçlerini de arttırabilirsiniz. altıncı klasmandayız arkadaşlar. Attila Szalai kırmızı kart gördü. Bir sonraki maçta yok. Bugünlük bu kadardı arkadaşlar. Fenerbahçe kadrosuyla oynadık. Bu arada sadece YouTube'da değil Twitch'ten de canlı yayınlar e, yapabiliriz. E, oradan da katılabilirsiniz arkadaşlar canlı yayınlara Twitch'ten arkadaşlar. E, bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.